Ben sevilmeye değerim mesajını yerleştirmek çok önemlidir. Elif uzun bir aradan sonra kendisiyle ilk defa bu kadar göz göze kalabildiğini fark etti. İçinde bir yer. Usulca, sesi kısık bir şekilde çekingen ve ürkek bir tonda şöyle bir ses fısıldadı. Ben sağlıklı aşkı hak ediyorum. Bu söz dudaklardan yavaşça döküldü. Garipti. Sanki bu sözler bir başkasına aitti. Ama yine de söyledi. Ertesi sabah yine söyledi. O ilk gün o cümle bir yabancı gibiydi. Ancak daha sonra o yabancı ses içindeki gerçek bir sese dönüştü. Çünkü bilinçaltı sıkça duyduğu bu cümleye göre kendini yeniden programlamıştı. Elif artık bunu biliyordu. Okuduğu bilinçaltı programlama kitabındaki bir cümle hiç aklından çıkmıyordu. Bilinçaltı, duygu yüklü ve tekrar edilen mesajları bir süre sonra gerçeklik olarak kabul eder. O sabah aynanın karşısındayken bir cümle daha söyledi. Ben sevilmeye değerim. Arkasından bir tane daha. Geçmişte ne yaşadıysam onlar beni tanımlamaz. O anda tekrar fark etti. Yıllardır hep birilerinin onu sevmesini beklemişti. Hep karşıdan gelmesini ummuştu. Oysa en büyük eksik kendi iç sesiydi. Kendi sevgisiydi. Şimdi ise o sesi bulmuştu. Kaliforniya Üniversitesi'nin pozitif psikoloji araştırmasında şöyle yazıyordu. Olumlamalar kişinin duygusal dayanıklılığını artırır ve travmaların etkisini hafifletir. Elif bu cümleyi okumuştu. Yani Elif'in her sabah söylediği sözler sadece birer cümle değildi. Onlar ruhunun yeniden inşa cümleleriydi.